Herkese merhaba. Aynadaki Yabancı dizisinde, herkesin aklını kurcalayan o büyük sır, sonunda ortaya çıkmak üzere. Herkesin dilinde aynı soru: Bodrum katın sırrı ne? Azra ne gördü de Emirhan'dan kaçtı? Ve Hanzade ile Emirhan'ın sakladığı o karanlık gerçek ne olabilir? Dizi, her bölümüyle izleyiciyi biraz daha içine çekiyor, gizem büyüyor ve karakterlerin arasındaki bağlar, giderek daha da karmaşık hale geliyor. Özellikle Azra'nın yaşadığı iç çatışmalar, seyirciyi hem şaşırtıyor hem de duygusal olarak derinden etkiliyor. Dizinin ilerleyen bölümlerinde, tüm bu soruların cevabı yavaş yavaş gün yüzüne çıkacak ama asıl merak edilen bir soru var. Azra kiminle olmalı? Barış'la mı, yoksa Emirhan'la mı? Her iki tarafın da kendine göre güçlü yönleri var. Barış, Azra'ya huzur verirken, Emirhan'ın karanlık ama çekici bir tarafı var. Siz ne düşünüyorsunuz? Azra'nın kalbi kimi seçecek sizce? Yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum. Bodrum katın sırrı ise, dizinin sonlarına doğru tamamen açığa çıkacak. Ancak ondan önce, izleyiciye birkaç küçük ipucu verilecek. Bu ipuçları, dikkatli izleyenlerin gözünden kaçmayacak türden. Mesela, Bodrum kata gelen Emirhan'a ait o gizemli kutular. Kimsenin anlam veremediği bu kutular. Kara Aslan Aile Şirketi'nin karanlık planlarının bir parçası. Çünkü o katta, yıllardır gizlenen yasa dışı kozmetik deneylerinin yapıldığı bir laboratuvar var. Azra burayı keşfettiğinde, adeta dehşete kapılıyor. Çünkü orada, kimsesiz ve savunmasız insanların, bu deneylerde kullanıldığını görüyor. Emirhan ve Hanzade, büyük paralar karşılığında, bu insanların hayatlarını hiçe saymışlar. Ve en korkuncu, bir kez içeri giren, bir daha dışarı çıkamıyor. Azra'nın bu gerçeği öğrenmesiyle, hikayenin yönü tamamen değişiyor. Emirhan ile yüzleşmesi, dizinin en çarpıcı sahnelerinden biri olacak. Hem öfke, hem korku, hem de kırılmış bir sevgi arasında kalacak. Gerçekler bir bir ortaya çıkarken, dizinin tansiyonu her bölümde biraz daha yükselecek, her sahnede, izleyiciyi ekran başına kilitleyecek yeni sürprizler yaşanacak. Yeni bölümlerde neler olacağını birlikte göreceğiz ve emin olun, her şey sandığınızdan çok daha karanlık bir hale dönüşecek. Yeni analiz videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeah! Dizinin ilerleyen bölümlerinde tüm bu soruların cevabı yavaş yavaş gün yüzüne çıkacak ama asıl merak edilen bir soru var. Azra kiminle olmalı? Barış'la mı, yoksa Emirhan'la mı? Her iki tarafın da kendine göre güçlü yönleri var. Barış, Azra'ya huzur verirken, Emirhan'ın karanlık ama çekici bir tarafı var. Siz ne düşünüyorsunuz? Azra'nın kalbi kimi seçecek sizce? Yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum. Bodrum katın sırrı ise, dizinin sonlarına doğru tamamen açığa çıkacak. Ancak ondan önce, izleyiciye birkaç küçük ipucu verilecek. Bu ipuçları, dikkatli izleyenlerin gözünden kaçmayacak türden. Mesela, Bodrum kata gelen Emirhan'a ait o gizemli kutular. Kimsenin anlam veremediği bu kutular. Kara Aslan Aile Şirketi'nin karanlık planlarının bir parçası.
Çünkü o katta, yıllardır gizlenen yasa dışı kozmetik deneylerinin yapıldığı bir laboratuvar var. Azra burayı keşfettiğinde, adeta dehşete kapılıyor. Çünkü orada, kimsesiz ve savunmasız insanların, bu deneylerde kullanıldığını görüyor. Emirhan ve Hanzade, büyük paralar karşılığında, bu insanların hayatlarını hiçe saymışlar. Ve en korkuncu, bir kez içeri giren, bir daha dışarı çıkamıyor. Azra'nın bu gerçeği öğrenmesiyle, hikayenin yönü tamamen değişiyor. Emirhan ile yüzleşmesi, dizinin en çarpıcı sahnelerinden biri olacak. Hem öfke, hem korku, hem de kırılmış bir sevgi arasında kalacak. Gerçekler bir bir ortaya çıkarken, dizinin tansiyonu her bölümde biraz daha yükselecek, her sahnede, izleyiciyi ekran başına kilitleyecek yeni sürprizler yaşanacak. Yeni bölümlerde neler olacağını birlikte göreceğiz ve emin olun, her şey sandığınızdan çok daha karanlık bir hale dönüşecek. Yeni analiz videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dizinin ilerleyen bölümlerinde tüm bu soruların cevabı yavaş yavaş gün yüzüne çıkacak ama asıl merak edilen bir soru var. Azra kiminle olmalı? Barış'la mı, yoksa Emirhan'la mı? Her iki tarafın da kendine göre güçlü yönleri var. Barış, Azra'ya huzur verirken, Emirhan'ın karanlık ama çekici bir tarafı var. Siz ne düşünüyorsunuz? Azra'nın kalbi kimi seçecek sizce? Yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum. Bodrum katın sırrı ise, dizinin sonlarına doğru tamamen açığa çıkacak. Ancak ondan önce, izleyiciye birkaç küçük ipucu verilecek. Bu ipuçları, dikkatli izleyenlerin gözünden kaçmayacak türden. Mesela, Bodrum kata gelen Emirhan'a ait o gizemli kutular. Kimsenin anlam veremediği bu kutular. Kara Aslan Aile Şirketi'nin karanlık planlarının bir parçası. Çünkü o katta, yıllardır gizlenen yasa dışı kozmetik deneylerinin yapıldığı bir laboratuvar var. Azra burayı keşfettiğinde, adeta dehşete kapılıyor. Çünkü orada, kimsesiz ve savunmasız insanların, bu deneylerde kullanıldığını görüyor. Emirhan ve Hanzade, büyük paralar karşılığında, bu insanların hayatlarını hiçe saymışlar. Ve en korkuncu, bir kez içeri giren, bir daha dışarı çıkamıyor. Azra'nın bu gerçeği öğrenmesiyle, hikayenin yönü tamamen değişiyor. Emirhan ile yüzleşmesi, dizinin en çarpıcı sahnelerinden biri olacak. Hem öfke, hem korku, hem de kırılmış bir sevgi arasında kalacak. Gerçekler bir bir ortaya çıkarken, dizinin tansiyonu her bölümde biraz daha yükselecek, her sahnede, izleyiciyi ekran başına kilitleyecek yeni sürprizler yaşanacak. Yeni bölümlerde neler olacağını birlikte göreceğiz.